60 dakika devam ediyor. İkinci konuğum Toygar Narbay, Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği Başkanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi tabii sert bir küresel gündem var. Yine sizin de yakından takip ettiğinizi düşündüğüm, çünkü sektörü de yakından ilgilendiren bu tarife gündemiyle birlikte özellikle Türk iş dünyasında, reel sektörde de yakından izlenen ve hani bir fırsat doğuyor mu? Türkiye buradan, Türk sektörleri buradan avantajlı çıkar mı? Bunu konuşuyoruz, tartışıyoruz. Size de sormak istiyorum. Çünkü mesela Uzak Doğu ve Güney Asya'daki 14 ülkeye uyguladığı vergilerin toplamı neredeyse işte %38 civarında. Dolayısıyla bunun da o taraftan ithalatı azaltması bekleniyor. Dolayısıyla o taraftan azalan bu tarafa kayar mı? Ne bekliyorsunuz? Hangi işaretleri alıyorsunuz? Ne dersiniz?
Çok teşekkürler. Amerika'nın 1.2 trilyon dolar dış ticaret açığının yaklaşık 722 milyar doları, yani %60 kısmı Uzak Doğu'daki söylediğiniz 14 ülkeden gerçekleşiyor ve Trump bu ülkelere %38 vergi uyguladı. Bu verginin dış ticaret açığının yanı sıra Trump'ın tedarik zincirinin değişmesi, Çin'e olan bağımlılığın azaltılması artı gelecekte oluşacak Tayvan ve Asya Pasifik eksenindeki gerilimlere tedarik zincirini hazırlamak amacıyla olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla bu vergi salt dış ticaret açığı ile konulmuş bir vergi olmanın ötesinde politik ve siyasi bir takım kaldıraçlama amacıyla da konulmuş gibi gözüküyor. Burada Türkiye bundan yararlanabilir mi? Fırsat ne olabilir? Tehditler ne olabilir? Bunlara baktığımızda evet, yaklaşık 57 milyar dolarlık bir hazır giyim ihracatı o bölgeden Amerika'ya yapılmakta. Bu ihracatın bir miktar azalacağı Orta ve Güney Amerika'ya, Arap ve Afrika kıtasına ve bir kısımda Türkiye'ye bu siparişlerin kayabileceğini öngörebiliriz. Tehditler neler? Tehditler Amerika'da yaklaşık konulan toplamdaki vergi her ne kadar Uzak Doğu'ya %38 ise de toplamda %30'luk bir etki var toplam Amerika'nın hazır giyim ithalatında. Bu hazır giyim fiyatlarını yükselteceği için pazarda bir miktar daralma söz konusu olabilir. Ama Türkiye'nin payı çok küçük burada.
Uzak Doğulu üreticilerin kapasitelerinin boşalması nedeniyle ülkelerin aldığı proaktif önlemler ve destekler Uzak Doğulu üreticileri bizim Avrupa pazarımızda daha fazla pay almak için agresif hale getirebilir ve biz burada kendi pazarımızda bir fiyat savaşının içinde bulabiliriz kendimizi. Dolayısıyla buna salt evet bir fırsat var diye bakmak doğru olmamakla beraber Türkiye'nin atacağı, yani kamuyla beraber özel sektörün atacağı ortak adımlar ve bir takım teşvikler bizi oradaki pazardan çıkacak üretimin bir kısmını alma konusunda bir fırsat yaratabilir. Dolayısıyla burada ciddi anlamda sektörün desteklenmeye ihtiyacı var aslında. Bu yapılan ilave vergilerle beraber Uzak Doğu'yla aramızdaki vergisel fark yaklaşık olarak %33 oldu. Fakat TGSD'nin yaptığı rekabet karşılaştırmasında 2024 sonu itibarıyla yaklaşık %60 civarında Uzak Doğu'yla fiyat farkımız vardı. Yani %33 evet bunun yeni vergilerle kapandı ama hala %27'lik bir fark var. Amerikalı müşteri de bu farkı ödemek istemeyecektir. Dolayısıyla bizim burada maliyet tarafında bir şeyleri değiştiriyor olmamız lazım. Burada 2022-2024 yılında maliyet artışımıza baktığımızda aslında tam bu farkı buluyoruz. Yani 2022 yılından 2024 yılına girdi maliyetlerimize baktığımızda enflasyon, girdi maliyetlerimizi oluşturan enflasyon %138, işçilik maliyetindeki artış %249, finansman maliyetlerindeki artış %258 gerçekleşmiş. Gelir tarafına bakıyorsunuz %101 ve bu toplam maliyetimizi %27 arttırmış durumda. Yani biz 2027 maliyetlerine dönebiliyor olsak bugün dolar bazındaki 2022 maliyetlerimize Çin'le birebir aynı fiyatı bu vergilerle sağlamış ve Türkiye'ye ciddi bir fırsat yaratmış olabiliriz. Dolayısıyla burada kamuyla beraber çalışıp TGSD'nin Şubat ayında yaptığı 10 maddelik bir rekabetçiliğin yeniden kazanılmasıyla ilgili bir önerisi vardı. Bu önerileri hayata geçirip rekabetçiliğimizi kazanmamız gerekiyor.
Nedir o önerilerde öne çıkanlar? Birinci maddede ne var mesela?
İlk üç maddeyi ben burada şöyle açıklayabilirim. Birincisi, biz kur desteğinin, şu anda ihracatçılara sağlanan %2 kur desteğinin aslında sadece net ihracata verilmesini ve %10 olmasını talep ediyoruz. Bunu biraz açmam gerekiyor. Sizin yayınlarınızda sürekli bahsettiğiniz ihracatın ithalata bağımlılığının %70-80 olduğunu söylüyorsunuz ve Türk sanayisinin yeterince katma değer yaratmadığı konuşuluyor. Hazır giyim %20-25 ithal bağımlılığı olan ve %70-80 ülkede bırakan katma değerini bir sektör ve bir ithalatçının %80 gerisini dışarıdan alıp %20 katma değer yaratıp %2 teşvik alması aslında onun yarattığı katma değerin %10'u anlamına geliyor. Baktığınızda o %2 teşviğe. Ama hazır giyim sektörü gibi %70-80 içeride katma değer yaratan bir sektöre verilen %2 ise çok son derece düşük ve bize rekabetçiliğimize bir katkı sağlamıyor işin doğrusu. Dolayısıyla biz burada hazır giyim sektörü için %10 net katma değere teşvik bekliyoruz. Bunun yanında 2500 lira asgari ücret desteği sektörümüze ve 4 sektöre, emek yoğun sektörlere sağlandı. Emek yoğun sektörlere sağlanan bu teşvik sadece KOBİ'ler aracılığıyla kullanılabiliyor. Ama sektörde inovasyonu yapan, tasarımı yapan, Ar-Ge'yi yapan, katma değeri yaratan ve müşteriyi aslında ülkeye çeken büyük ölçekli işletmeler bu teşvikten yararlanamıyorlar. Bu teşviğin büyük işletmelere de verilmesi, yani ölçek gözetmeksizin verilmesi sektörün rekabetçiliğini, aşınan rekabetçiliğini arttıracaktır. Bunun verilmesini bekliyoruz. Son olarak da özellikle son 2 yılda uygulanan para politikası nedeniyle yükselen maliyetlerimiz ve bozulan bilançolarımız nedeniyle kredilere erişmekte zorlanan firmalarımıza KGF ile teminat mektuplarının verilmesi, Eksim kredilerinin 2018 yılındaki ihracat kredi oranı olan %16'ya çıkartılması, şu anda %9 seviyesinde 2024 yılı itibariyle ve reeskont kredi faizlerinin de faiz tahsilatının baştan değil dönem sonunda yapılmasını.
Şu an ne?
Çünkü bu %25 yaklaşık faiz oranını aşağıya çekecek bir karar olacak. Dolayısıyla faiz maliyetlerimizi, finansman maliyetlerimizi aşağıya çekmiş olacağız.
Kamu sıcak bakıyor mu bu taleplerinize?
Biz istedik, şimdi bakanlarımıza gidip anlatacağız derdimizi ve birlikte hareket edersek bir fırsat yakalayacağımızı düşünüyoruz. Zira 2022 yılında 21.2 milyar dolardan şu anda 17.9 milyar dolar seviyesine geldi. Yani orada 3.3 milyar dolarlık bir kayıp oluştu.
Aynı dönemde ithalatımız da 1,3 milyar dolar arttı. Yani 4,6 milyar dolarlık bir üretim kaybı yaşadık 2 yıl içerisinde. Hiçbir yatırım yapmadan Amerika ihracatını bu kadar arttırabilir ve ciddi anlamda ihracatı arttırabiliriz.
Bu kadar artsa bile Amerika ihracatını son olarak orayı konuşalım. Avrupa tarafında eğer talep istendiği gibi gitmezse, Avrupa tüm bu süreçten negatif etkilenirse, sonuçta oradan gelen burayı kompanse edemeyeceğine göre, hani ana pazarı edebilecek mi? Edemeyecek gibi düşünürsek eğer, ki öyle anlıyorum ben, farklı bir şey varsa söylersiniz siz şimdi. Dolayısıyla o tarafa ilişkin hesaplama nasıl yapılıyor Avrupa tarafına ilişkin?
Şöyle, Avrupa'dan Amerika'ya ihracat 61 ve 62 harmonize kodlarda 3 milyar dolar civarında. Bu mutlaka pazarın daralması nedeniyle, Amerika'daki pazarın daralması nedeniyle bir miktar etkilenecektir. Ama Avrupa'nın aynı zamanda hiç Avrupa'ya getirmeden Asya'dan ihraç ettiği ürünler de var. Buradaki ürünler de vergiden dolayı bir miktarı Türkiye'de üretilebilir. Avrupa bunları Türkiye'de ürettirip, çünkü Türkiye'nin vergisel avantajı doğdu Uzak Doğu'ya göre %33'lük bir vergi avantajımız var.
Bizim üzerimizden Amerika'ya gitmesinden mi bahsediyorsunuz?
Evet, yani
Ama orada da işte mesela az önce verdiğimiz Vietnam örneği vardı ya, işte onun temel sebebi bypass edip Çin'in mallarının Amerika'ya girmesi sebebiyle o kadar yüksek vergi gelmedi mi? Yani bir tür reeskont ülkesi olması hasebiyle bu kadar yüksek vergiye tabi olmadı mı? Biz böyle bir riske tabi olur muyuz?
Açıkçası dış ticaret açıklarına baktığınızda Çin ve Vietnam yaklaşık Uzak Doğu'nun, yani %60 dış açığın %60'ını oluşturuyor. Yani hem Çin hem Vietnam Amerika'ya çok ciddi dış ticaret fazlası veren iki ülke. Yani orada bir trafik sapması yok. Yani direkt olarak Vietnam'dan yapılan üretim var.
Meksika?
Meksika ayrı. Meksika Güney Amerika'da.
Hayır, şeyi anlamaya çalışıyorum. Yani yani bir ülkeye gidip orada üretip tekrar Amerika'ya gönderme meselesini Amerika'nın tolere etmeyeceği gibi bir resim var sanki, yanılıyor muyum?
Açıkçası buradaki trafik sapması değil olay. Yani burada Uzak Doğu'nun 722 milyar dolarlık açığı var. Bu 14 ülkeden geliyor ama ilk iki ülkenin açığı 422 milyar dolar. Bunlar da Çin ve Vietnam.
Yani siz şunu söylüyorsunuz, çok özür dilerim süre azaldığı için böyle araya giriyorum ama eğer bu kadar açık olmasaydı bu reeskont meselesi mesele olmazdı mı demek istiyorsunuz?
Meksika ile de çok, evet, tabii. Evet, olmazdı.
Ana mesele o demek.
Vergi meselesi bu denli ağır işlenmeyebilirdi.
Dolayısıyla hani Avrupa'ya o zaman daha mı yumuşak davranacaklarını düşünüyorsunuz? Avrupa'yla da açık var.
Avrupa ile de 295 milyar dolar var. Onun için %20 geldi.
Tamam, ben de şunu diyorum. Siz dediniz ya Avrupa gelip üretimi bize kaydırabilir, yani vergisel avantaj kullanmak için biz alt dilimdeyiz diye.
Evet.
O da yine dönüp bir dakika ne yapıyorsun demeyecek mi Avrupa'ya?
Burada Türkiye ile Amerika ticaretinin ne yönde gelişeceği çok önemli.
Dolayısıyla biz de
Tabii Türkiye'de artı vermeye başlarsa, çok daha fazla artı vermeye başlarsa ilave vergiler gelebilir ama bu iki ülkenin, yani bunlar sadece dış ticaretle alakalı değil, biraz da siyasi ve politikayla da ilişkili olduğunu düşünüyoruz.
ikili ilişkiler. Çok teşekkür ediyorum Toygar Bey. Süre bitti maalesef.
Çok sağ olun.
Bir dahaki sefere devam ederiz. Çok sağ olun.